Ya lokum ayrı, bu ayrı. Ben ayrıyım, lokum ayrı. Bu Siverek'ten geliyor, Viranşehir'den geliyor, Ceylanpınar'dan geliyor, Mardin'den geliyor. Bu 3-4 yerden geliyor. Akbandır mesela gözlemeyi oluyor, ondan sonra pilavı oluyor, katmeri oluyor, öyle yeniliyor. Hani etten daha lezzetli. Kenger lebenisi olur, pilavı olur, cacığı olur, ham yeniliyor, öyle yeniliyor. Yani bu organik köy ürünüdür. Daha hepsi dağda yetişiyor. Burada ne ararsan var. Akbandır mı istersen, ondan sonra declik mi istersen, pune mi istersen, ondan ebe göbeci mi istersin, acı pencer mi istersin? Burada her şey var yani. Hiçbir yerde bulunmadığı ot şu an burada hepsi mevcuttur yani. Kengerin işi komple ilaçtır yani, kuvvettir. Her şey sakızı da olur, tazesini de yersin. Her şeye faydalıdır yani. Ama bak bir tane müşterimiz geldi. Elinde poşet. Fiyatlar şöyle diyelim. Akbandır istersen 150'den 250 arası. Kenger 100 ile 150 arası. Ebe göveci var. 80 ile 100 arası. Orada pune var. 100 lira, 150 lira, dejnik var 100 ile 150 arası. Yani kalitesine göre. Şu an yağmur yok ki düşsün. Boyuna yükselir. Yağmur olsaydı bu 50 liraya kadar da inerdi. Küresel komplesine ekledi.